Söylüyorum insanlara, gözlerinizi kapatın, iğrençlik düşünün, pislik, aklınıza ne geliyorsa işte onları göreceğiniz yer burası. Çünkü imtihan budur. Siz hangi tarafta yer alıyorsunuz? Arafta değil, tarafta. Bir tarafta olmanız lazım.
Yani pek tabii ki mesela benim tarafım belli ama kendimi Araf'ta hissediyorum hissi olarak. Hani bu dini olarak söylemiyorum. Ee, belki ki böyle bir kaygım olmasına, olmamasına rağmen iki tarafa da yaranamamak. <laughs> Toplumsal şeyde bunu açıklıyorum.
Valla ben sadece Allah'a yaranmanın peşindeyim. Yani insanlar umurumda değil.
Ben de öyleyim.
Hiç kimseye yaranmak gibi bir derdim yok.
Aynen hepimiz.
Ee, ve yani o yüzden de sadece doğru bildiğimi yaparım. Yani isterse ben şunu söylüyorum. Müslüman ölmek için feda edilmeyecek hiçbir şey yoktur yeryüzünde. O yüzden benim tek derdim Müslüman ölebilmek. Çünkü öyle bir ayet vardır.
Hı hı.
Müslüman olarak ölün.
Hı hı.
Ben benim hayatımın hedef koyduğum şey budur.
Hı hı.
O yüzden kimseye yaranma falan değil. Ben Allah'a yaranmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Benim hakkımda söylenenler, e, sallananlar umurumda bile değil yani. Ya kös döverler. Kendilerini yesinler bana. Kıskançlıktan tabii çoğu.
Ay aslında şöyle oluyor mesela, bunların kıskançlıktan olduğunu bilsem bile hani bu şekilde bir kıskançlıktan dediğin zaman bile sanki bu senin bir kompleksinmiş olarak algılanıyor.
Algılansın aman. <laughs> Algılayan algılasın.
Vallahi çok güzel cevaplar veriyorsun.
Yani, yani kimsenin ne algıladığı beni hiç ilgilendirmiyor ya gerçekten.
Yani.
Ben çok çok şeyim yani, çok müsterih ve mutluyum Allah'a çok şükür.
Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela, mesela genelde e, herkesin dönüşü gerçekten kendisindedir. Herkes e, dünyada bir Kur'ani rezervasyon üzerindedir. Bunu biliyorum ama mesela tasavvuf e, taki söylemlerden de çok e, ciddi, e, ciddi dediğim zaman güleceksin biliyorum ama keskin dönüşler yapan insanlar da var. Sen tasavvufa nasıl bakıyorsun?
Önemli olan nereye döndüğünüz, Allah'ın dinine dönüp dönmediğiniz. Yani keskin dönüşü tam tersi de yaparsınız.
Ama vesile olarak.
Ben de şimdi bir keskin dönüş daha yaparım, tekrar <laughs> öbür tarafa dönerim yani, olabilir. Yani zaten <clears throat> Müslüman kalmak zordur. Ben tasavvuf deyince benim tüylerim diken diken olur. Ben öyle şeyler, öyle vıcık sevgi falan da, öyle şeyler beni açmaz yani. Bir de tasavvufla ilgili e, mesela bu dergide e, Mikail Bayram Hoca ile yaptığımız bir röportaj var.
Hı.
O aynı zamanda o röportajın iki katı kadar daha e, orijin, asıl orijinal röportaj internet sitesinde yayınlanacak.
Hı hı.
Yani Süleymaniye Vakfı'nın internet sitesinde. <clears throat> Yani e, onun o konunun gelişimini biraz bildiğim için, o konuyla ilgili biraz çalıştığım için, tarihsel gelişimini falan da bildiğim için hiç o, o konulara yaklaşmam.
Hı hı.
Yani benim tek e, hedefim Allah'ın kitabını doğru anlayıp yaşamaktır. Başka bir şey değil.
Hı hı.
Yani dolayısıyla birisi bana bir şeyin Allah'ın dini olduğunu söylüyorsa ayetini göster kardeşim derim, iş biter. E, tasavvufa baktığım zaman ben, tabii ki çok güzel söylemler vardır yani elbette her şey e, mesela e, bir şeyi baştan aşağı kötü olursa kim onu alır? Herkes aptal değil insanlar, herkes akıllıdır yani.
Hı hı.
Akıl herkeste vardır. Çalışan akıl az insanda vardır.
Hı hı.
O yüzden e, tasavvufa şöyle bir baksanız bile içerisinde İslam'la taban tabana zıt çok fazla şey görürsünüz. Şöyle bir bakarken bile. Ama şöyle şöyle bir bakmaktan kastım şu. Sizin Allah'ın ayetlerinden haberiniz yok ve size tasavvufun İslam olduğu zannettirilmişse o zaman siz onu İslam zanneder, çok güzel bir şekilde devam edersiniz. Ama önce Kur'an'a hakim olur. Oranın özellikle Allah'ın söylediği şey ayetlerin ana fikrini anladıktan sonra tasavvufa bir bakarsanız o kafayla ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu da görürsünüz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ben böyle düşünüyorum. Yani bu konuda da şimdi bana e, bam güm sallayanlar olacaktır. Önce Kur'an okusunlar, ondan sonra.
Sen alış, alışıksındır ya bu sallamalara alışıksındır zaten.
Hı? Tabii ben umurumda bile değil canım. <laughs> Hatta bazılarından çok yararlanıyorum.
Yani ya şöyle belki em, tasavvufu Allah'a ulaşmak için bir araç olarak ya da oradaki ilkeleri sözde.
Hedef Allah'a ulaşmak değil. Hedef Allah'ın ayetlerine göre yaşamak. Allah'a ulaşamazsınız. Allah zaten yüceler yücesidir. Yani ona ulaşmak diye bir şey yok. Onu iyi anlarsınız. Ona kul olmanız gerekir.
Hı hı.
Mesela tasavvufta e, hulul denen şeyler vardır. Efendim işte e, vahdeti vücut vardır. Bunlar şirktir. Bunların İslam'la falan alakası yoktur. Hatta taban tabana zıttır.